İktisat video blokundan herkese yeniden merhaba. Bu videonun başlığı iktisat teorisinde veya işte iktisat biliminde bir ilerleme var mı? Bu başlık nereden aklına geldi diye sorabilirsiniz. Bu başlığı ben lisans öğrencisiyken, Boğaziçi Üniversitesi İktisat bölümünde lisans öğrencisiyken bir üst sınıfta ben kendisinden ders alma şansına erişmedim. En azından o ders alma şansına erişmedim ama bir üst sınıfta bizim bir üst sınıfımıza İktisadi Düşünce Tarihi, History of Economic Thought dersinde Cem Behar'ın sorduğu bir final sorusundan geliyor aslında. Finalde hoca tek bir soru sormuş. Dönemde ders anlattıktan sonra tabii vize sınavı yapmıştır. Başka not değerlendirme çalışmaları yapmıştır. Öğrencinin ölçme değerlendirme çalışmaları yapmıştır ama son kertede final sınavında sorduğu soru şuymuş derlerdi ve tek soru: Is there any progress in economic theory? Yani işte iktisat teorisinde ilerleme var mı? Tabi burada herhalde birazcık dönem boyunca anlatılan farklı iktisadi teorileri, farklı iktisadi düşünce okullarını harmanlayıp onların belki kronolojik veya tematik olarak sıralayıp arka arkaya konduklarında bilimsel anlamda bir ilerleme var mı diye bakılabilir. Veya belki bir Kuhnian bir tartışma yapılabilir. Thomas Kuhn tarzı bir tartışma yapılabilir. İşte çeşitli hani her ne kadar kendisinin bulduğu olmasa da kendisini popülerleştirdiği bir kavram olan paradigma kaymasından bahsedilebilir ki iktisat teorisi aslında bu tip kaymalarla dolu açıkçası. Daha sonra ben böyle bir video yapmayı düşünürken aslında bugün fark ettim sosyal medyada, Twitter'da Yıldız Teknik Üniversitesi'nde de buna benzer başlıklı sanırım iktisat biliminde ilerleme var mı başlıklı bir de panel düzenlenecekmiş Ocak ayında. Onu da şiddetle tavsiye ediyorum. Yani Türkiye'deki gerçekten belli başlı önemli iktisatçıların katılacağı, panelist olarak katılacağı bir etkinlik olacak gibi gözüküyor afişinden. O da aslında böyle biraz bir şey oldu, tesadüf oldu tam ben bu videoyu yapmadan evvel. Şimdi ben biraz aslında bundan bahsetmek istiyorum. Yani bu tür iktisat teorisi ilerliyor mu? Geçmişe dönüp baktığımız zaman. İktisat bilimi ilerliyor mu veya iktisat bilimi yeni bir bilim aslında diğer bilimlerle karşılaştırıldığı zaman, yani işte matematikle karşılaştırıldığı zaman, tıpla karşılaştırıldığı zaman iktisat adını alması, daha böyle disiplinize bir şekilde hani bilimsel çevrelerde konuşulmaya başlanması daha yeni. Yani 18. yüzyıl, 17. yüzyıl. Tabii aslında hani çıkıp da işte Antik Yunan'daki filozofların teorilerinde de aslında iktisadi belli olgulara, iktisadi çıkarımlara tabii ki rastlıyoruz. Yani iktisat hiç orada yok değil ama modern anlamda aslında iktisatın önce politik iktisat olarak, yani political economy olarak 18. yüzyıldan itibaren özellikle, daha sonradan 20. yüzyılın başından itibaren iktisat bilimi olarak biraz da işte Alfred Marshall'ın ittirmesiyle diyelim, daha böyle işte herhalde şeye böyle doğa bilimlerine, matematiksel bilimlere benzer, mathematics, physics gibi olması için economics adını veriyor kitabına. Principles of Economics. Ve hani biraz daha böyle bir Modern anlamda bildiğimiz anlamda bir bilim tarzına ulaşmış oluyor. Tabii bunda bir ilerleme oluyor. Tabii ana akımda bulunan bazı teoriler var. Heterodoks kalan, ana akımın dışında kalan teoriler var. Ana akım tabii o 1-0 değil. Yani belli ana akımın dışındaki teoriler veya düşünce okulları ana akıma daha yakınlar. Belli düşünce okulları biraz daha uzaklar. Orada aslında bir continuum var. Böyle o şekilde ifade etmek gerekirse ki bunları önceki videolarda biraz hem ben de tartışmıştım, hem Cem'le tartıştık, hem Anıl'la tartıştık, Anıl Abay'la, hem Cem Oyvat'la tartıştık diye hatırlıyorum. Adem'le hatta biraz tartıştık, Adem Eleveren'le. Çünkü onlar da hani bu biraz ana akımda biraz çeperde işler yapıyorlar açıkçası. Veya işte ikisinin karışımında dediğim gibi veya birbirine farklı noktalarda bulunan metotları kullanarak işler yapıyor. Ben de yapmaya çalışıyorum. Biraz daha ana akıma yakın da olsam. Ama sonuçta bir ilerleme oluyor. Bunu kabul etmek lazım. Bu ilerleme tabii doğrusal olmuyor. Arada yer yer gerilemeler de oluyor açıkçası. Biraz hani böyle zikzaklar çizerek gidiyor doğrusunu ifade etmek gerekirse. Ve tabii problem çözme yeteneği. Şimdi bilimin ilerlemesi ne işe yarayacak diyebilirsiniz. Bilim ilerledi ve ne oldu? Şimdi dünyayı anlamak için bilim yapıyoruz. Etrafımızda olup bitenleri anlamak için bilim yapıyoruz. İktisadi ilişkileri, sosyal ilişkileri anlamak için iktisat yapıyoruz. Daha mı iyi anlıyoruz? Veya daha iyi anlıyoruz da bu tip iktisadi sorunlara daha mı veya sosyal sorunlara daha mı net, daha mı yani böyle kalıcı veya işte iyi de artık nasıl tanımlayacaksak çözümler buluyoruz da böyle oluyor. Bu biraz tartışılır. Bununla ilgili aslında bir tane size bir şekil göstermek istiyorum. Öncelikle istiyorsanız o şekli bir bakalım hızlıca. Alexander Bird'ün kendisi, Alexander James Bird kendisi Cambridge Üniversitesi'nde bir felsefe profesörü. Daha evvelden sanırım Bristol Üniversitesi'ndeydi. Hatta Bertrand Russell kürsüsünün sahibi Cambridge'de. Onun What is Scientific Progress isimli bir çalışması var. Yani bilimsel ilerleme nedir diye çevirebiliriz açıkçası herhalde çalışmayı Türkçe'ye. Orada bir şekil göstermek istiyorum eğer mümkünse. Bir gerçeklikle ilgili de aslında var ama göstermek istediğim şekil burada. Hızlıca bir bakalım. Şimdi burada aslında bilimsel ilerlemenin zaman içerisinde burada x ekseninde t yani zaman var. Zaman içerisinde bilimin ilerleyişini gösteriyor birazcık. Bilimsel ilerlemeyi gösteriyor. Bu C panelindeki, B'deki bilginin ilerleyişini gösteriyor. Ama işte A paneli az önce konuştuğumuz şey aslında problem çözümünün ilerlemesini gösteriyor. Yani aslında belki de işte bilimsel ilerlemenin sosyal sorunlara, işte mesela iktisat bilimi için konuşuyorsak iktisadi sorunlara olan katkısı, iktisadi sorunların çözümüne olan katkısını gösteriyor. Ne bileyim mesela işte enflasyon daha mı olmuyor mesela? Yani 100 yıldır iktisat bilimi, para ekonomisi yok. Hatta 100 yıldan daha fazla bir süredir parayla ilgili yazıyor, çiziyor. Yani parayla ilgili sorunlar daha mı az var günümüzde? Veya işte iktisadi büyüme, iktisadın en eski konularından bir tanesi de daha mı az? Eşitsizlik daha mı az? Yok değil. Yer yer değil, yer yer daha az, yer yer değil. Yoksulluk daha mı az? Yer yer daha az, yer yer değil diye düşünülebilir. İşte bu doğrusal gitmiyor'un aslında bir şekli göstergesi bu. Hatta yer yer gerileme bile oluyor zaman içerisinde. Özellikle işte bu paradigma kaymalarında sırasında da olabilir. İlla paradigma kaymasıyla çakışması da gerekmiyor ama belli zamanlarda gerçekten de problem çözmek kısmında burada da şekilde de düşüşü görüyoruz. Daha Geriye dönüş, yani ilerlemenin tersine asla bir gerileyiş de aslında zaman zaman olabilir ama tabii bu uzun vadeli seyri değiştirmiyor. Uzun vadeli seyirde ilerleme devam ediyor. Bu tip kayışlarla ilgili aslında veya bilimsel ilerleme ile ilgili özellikle iktisat bilimi özelinde birkaç tane anekdot vermek istiyorum aslında. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam gene Boğaziçi Üniversitesi'nin lisans öğrencisiyken 4. sınıfta seçmeli ders olarak ikinci dönem Şemsa Özer Hoca'dan, kendisi emekli oldu yakın zamanda. İktisat, yani Growth and Development, büyüme ve kalkınma 2 dersini alıyorduk. Veya işte kalkınma üzerine seçili çalışmalar, Selected Topics in Development da olabilir dersin adı. O derste biraz konuşmuştuk aslında işte bu iktisadi teorilerin pratiğe yansımalarını da biraz aslında konuşmuştuk. Orada benim söylediğim şey vardı ki derste onunla ilgili bir tartışma yaptığımızı hatırlıyorum. Katılmayanlar da vardı, hoca dahil olmak üzere. Şimdi tabii iktisatta teori mi pratiği öncülüyor, pratik mi teoriyi öncülüyor gibi bir soru ile tartışma başlamıştı. Benim düşüncem teorinin pratiği öncülediği yönündeydi. Yani ne bileyim David Ricardo olmasaydı mesela 19. yüzyılda o merkantilist sistemden daha böyle serbest ticaret sistemine geçiş olur muydu sorgulamıştım mesela. Veya işte Marx olmasaydı bu 20. yüzyılda Avrupa'da ve dünyada olan işte Marksist-Leninist akımlar olur muydu? Sosyalist akımlar olur muydu? Veya hatta sosyal refah devleti olur muydu belki Keynes olmasaydı? Veya işte Friedman olmasaydı, Hayek olmasaydı daha böyle bu şu anda içinde bulunduğumuz neoliberal, neoklasik dünya olur muydu gibi. Sorguda yani öyle bir ortaya bir şey atmıştım. Tabii bir yandan da buna karşı olarak da şöyle deniyordu. Aslında hani onların olmasının bir önemi olmayabilir. Yani ne bileyim Friedman olmazdı da başka biri orada Edwards olurdu mesela, atıyorum şu anda ve onun yaptıkları aslında belki de pratiği öncülerdi denebilmişti aslında, denmişti. Veya işte pratik aslında bu insanlara bunu yazdırttı bir noktada. Tabii yani zorunlu olarak değil ama aslında endojen bir şekilde yazdırttı tartışması yapılmıştı. Orada da hani ama şöyle de bir şey var tabii. Hani Friedman, Hayek veya işte Marx veya Ricardo için belki bir noktaya kadar söylenebilir. Keynes için de keza öyle. Yani yazdıkları zaman yazar yazmaz bir kısmının en azından yazdıkları çok popüler olmuyor ve uzunca yıllar aslında hatta yazdıkları o zamanın ana akımına tam olarak girmediği, tam olarak o zamanın ana akımıyla uyuşmadığı için zorluk da çekiyorlar veya işte akademik açıdan zorluk çekmişler, maddi açıdan zorluk çekmişler vesaire. O tip bir aslında şeysi de oluyor. Dolayısıyla hemen yazar yazmaz bu etkisi yaratılmadığı için de aslında ben biraz daha açıkçası kendi görüşümün o açıdan doğru olduğunu düşünüyorum. Ama tabii yine bu tartışma yapılabilir. Hani tartışmaya açık bir şey. Bunu da kabul etmek lazım. İkinci vermek istediğim anekdot da bu Harvard Üniversitesi'nde doktorasını aldığında Paul Samuelson ve hani çok gerçekten de meşhur bir iktisatçıdır bildiğiniz üzere. Hatta Harvard'da da hoca yapılmaz kendisi. Gider MIT'de o zaman iktisat bölümü olmayan, ekonomi bölümü olmayan MIT'de ekonomi bölümünü kurar. Harvard'dan doktorasını aldıktan sonra.
Paul Samuelson'ın doktora savunmasında, bunu da bir Reşat Kayalı hocamız iktisadi düşünce tarihi dersinde anlatmıştı ki kendisi Vasily Leontief'ten de ders almıştı öğrenciyken, anlatmıştı bize. Demişti ki, yani Leontieff anlatmış onlara da. Paul Samuelson artık nasıl bir iktisadi işte savunma doktora savunma komitesi vardıysa işte bir üyesi Leontieff, bir üyesi Joseph Alois Schumpeter, diğer üçüncü üyesini bilmiyorum ama Schumpeter ve Leontieff gayet ünlü iktisatçılar, hepimiz biliyoruz. Savunmanın sonundaki işte Paul Samuelson çok başarılı bir doktora öğrencisiymiş ki herhalde savunması da gerçekten yeni bir açılım getiriyor. Ki Leontieff ve Schumpeter de hiç boş iktisatçılar değiller. Oldukça tanınan, bilinen, o zaman da zamanında da ünlü iktisatçıları zamanın. Şey diyorlar, dönüyor Schumpeter Leontieff'e diyor ki "Well Vasily, have we passed?" Yani işte Vasily geçtik mi? Yani bunlar aslında sınavı yapan öğretim üyeleri öğrenci karşılarında, fakat sınav sırasında Samuelson'ın anlattıklarından o kadar çok etkileniyorlar, kısmen zorlanıyorlar anlattıklarından veya anlattıkları aslında onların içinde bulundukları iktisadi paradigmanın veya iktisadi dünyanın, model dünyasının daha ötesinde olan şeyler. Onlar kendilerini sınava girmiş gibi hissediyorlar ve hani biz geçtik mi diyorlar. Bu da aslında belki bir ilerlemenin işte anekdotu olarak gözükebilir diye düşünüyorum açıkçası. Yani biraz da şöyle tabii, şimdi bu iktisadi sorunları çözme konusu açılan, yani işte yaratılan modellerle yapılan çalışmalarla yani iktisatçılar sorunları çözmek için mi çalışma yapıyor veya sadece merak ettikleri için mi yapıyor? Bunu tabii başka iktisatçılar için konuşmam doğru olamaz ama kendim için konuşacak olursam ben genelde bir çalışma yaparken, akademik bir çalışma yaparken sevdiğim konuda çalışmaya çalışıyorum. Yani sevmediğim ve bana bir şekilde itibar getirecek olası bir şekilde veya para kazandıracak bir çalışmadan ziyade merak ettiğim için yani yaptığım bütün çalışmalara geriye dönüp baktığım zaman işte ne bileyim bir kitabım var, birkaç kitap chapter'ım var, 40 civarı makalem var. Geriye dönüp baktığım zaman gördüğüm şu ki ben hep gerçekten bana ilginç gelen konuları çalıştım. Yani kayıt dışı ekonomi mesela ilginç geliyordu, hala geliyor örneğin. İşte pek çok çalışmam onun üzerine gibi. Keza işte şu anda Covid iktisadı çalışıyorum. Yani gerçekten bana ilginç olmayan konuyu çalışmak istemedim. Yani ki mesela işte daha böyle popüler konular olabilir. Size para kazandıracak konular olabilir. Yani ki eskaza bir kere sizin çalıştığınız konu bir noktada belli yönlerden popüler hale geldiyse bunları yapabilirsiniz tabii ki, suç değil ama bunu yapmak için, yani işte sadece popülerlik için veya sadece işte para kazanmak için çalışma yapılmıyor. Merak edildiği için yapılıyor. Niye bu böyle diye yapılıyor. Ben mesela kendi çalışmalarıma metodolojik olarak baktığımda genelde şöyle bir veri vardır. O veride ya ben o veriyi ilk defa ben ortaya koyuyorumdur ve bana ilginç gelmiştir. Ve de diyorumdur ki bakın böyle bir ilginç bir bulgu görüyorum ben veriye baktığım zaman. Bunu daha evvelden hiç kimse görmemiş. Ben görmüşüm mesela diyelim ki ve Neden diye soruyorum. Niye, neden böyle bir şey var? Yani bu tamamen meraktan kaynaklanıyor. Veya daha evvelden başkaları bu veriyi görmüş olabilir, bu bulgunun benzerini yapmış olabilir ama bu bulgunun gerekçesi olarak sundukları açıklamada belli problemler olduğunu düşünüyorumdur veya göstermişimdir. Ve derim ki bakın o açıklama evet açıklıyor aslında bu veriyi ama şu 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 nedenlerden dolayı da aslında eksik yanları var. O nedenle benim açıklamam daha sanki relatif olarak biraz daha iyi gibi. Tabii sonradan benim açıklamam da yanlışlanabilir. Benim ilk başta veya işte hiç kimsenin bulmadığı bir şeyi ben ortaya koyduysam daha sonradan başka biri onun belli yanlışını, eksiğini, fazlasını bulabilir. Böyle de ilerler diye düşünüyorum açıkçası. Ve hani sonuçta mesela ben kayıt dışı ekonomi çalışıyorsam eğer kayıt dışı ekonominin işte kamu maliyesine, işte eşitsizliğe, büyümeye, sosyal refaha verdiği zararları da ortaya koyabildiğimi düşünüyorum açıkçası farklı çalışmalarla ve tabii ortaya koyabildiğim için de hani kayıt dışı ekonomiyi nasıl devlet müdahale etmeli, nasıl ele almalıdır ki bu tip objektifleri, bu tip hedefleri, işte bu hedefler büyüme olabilir, sürdürülebilir büyüme olabilir, eşitsizliği minimize etmek olabilir, yani gelir dağılımı eşitsizliğini minimize etmek olabilir, büyümeyi maksimize etmek olabilir veya işte sürdürülebilir büyüme olabilir, enflasyon olabilir, neyse artık. Bu konuda devlete belli politika önerileri getirmeyi amaçlıyor. Hani bu açıdan da aslında iktisat biliminin ben işte yani ortaya çıktığı son işte 250-300 yıl diyelim süre içerisinde aslında bayağı bir ilerlediğini düşünüyorum. Soruya dönecek olursak videonun başında sorduğumuz soruya gerçekten de belli şeyleri daha net anlayabiliyoruz, daha net görebiliyoruz. Tabii bu demek değil ki bütün sorunları çözdük. Yani tabii ki de mesela şöyle bir eleştiri geliyor iktisada, ben çok komik. Yani işte iktisatçılar hala krizleri öngöremiyorlar. Yani ne bileyim halk sağlıkçıları, tıpçılar da pandemiyi öngöremiyor yani ya da vardı pandemi olacakları vesaire denen buna engel olamadılar. Yani hani şimdi iktisatçılar, bilim insanları bir iktisadi krizi önceden tam zamanını göremediler veya engel olamadılar demek iktisat biliminde ilerleme olmadığını göstermez. Nasıl ki tıp biliminde de ilerleme olmadığını göstermiyorsa bu pandeminin ortaya çıkışı veya belli hastalıkların hala çaresinin bulunamıyor olması veya engellenemiyor olması veya işte ne bileyim ben jeoloji mühendisleri, deprem mühendisleri de depremi öngöremiyor mesela. Depremin zamanını öngöremiyorlar. Bu da yani o bilimin ilerlemediğini, son 100 yılda, 200 yılda ne zaman ortaya çıktıysa artık bilmiyorum ama ilerlemediğini tabii ki kesinlikle göstermez. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.